İbne sivrisinek. Ben kendimi geliştirmeye çalışacağım. Bu sürede de video alacağım kendime. YouTube kanalıma atacağım çünkü kendimi geliştirmek istediğim bir konuda video edit. O yüzden şimdi size listemi göstereyim. Ekran inanılmaz parlak, o yüzden bir şey belli olmuyor ama buraya alırsak olacaktır. Şimdi bakın burada programlama dili, İngilizce, Japonca, matematik, Premiere Pro ve Photoshop var. Premiere Pro'yu sonra bırakacağım ki bunların videosunu çektikten sonra en son bunu editlerken videomu bunu da geliştirmiş olacağım. Şu an zaten biliyorum çoğu şeyi. Efektlere bakacağım, geçiş efektlerine. Sıralamasını yapalım. Bence matematikten başlanılabilir ama şöyle Japonca, İngilizce, C'yi şuraya alacağım. İngilizce şöyle tamamdır. Bence okey. <sighs> Lan matematik yok. Burada Lightroom'u unutmuşum. Onu da ekledim şimdi. Bugün yapacak bayağı bir şeyim var. Şu an saat dokuz kırk dört. Ben sekiz buçukta kalktım. Saat onu yirmi sekiz geçiyor. Şimdi ben matematik çalışacağım on ikiye kadar. Ondan sonra mola veririm. Matematiği Khan Akademi'den çalışacağım. Çünkü diğer nereye bakarsam yüzde doksan beş sınava yönelik çalıştırıyor. Bu öğrenme üzerine. Hani sınav geçmiyor derslerin arasında. O yüzden midemi bulandırmıyor. Güzel bir şey. Çünkü diğerlerinde direkt insan dersi bırakası geliyor yani. En az, en azından benim için öyle. Dışarıdan sesler geliyor. Çünkü lanet bir yerde oturuyorum. Saat on buçuk, bir buçuk saat matematik çalışacağım. Matematiği Khan Akademi Han Saat tam on buçuk, kahvaltımı yaptım, suyumu aldım. Bir buçuk saat Khan Akademi üzerinden matematik çalışıyorum. Bak size ne göstereceğim şimdi. Şimdi Twitch'e giriyoruz. Twitch'te de yararlı şeyler var. Evet, evet. Bak birlikte çalışıyoruz bu arkadaşlarla beraber. Tanımasam da atıyorum onu yan ekrana. Full screen aldım mı? Sesini kısıyorum çünkü kendi müziğimi kendim açıyorum. Bir arkadaş daha şimdi girdi. Öyle. Beraber çalışıyoruz.
Aa, odaklanamıyorum. Aa, odağım tamamen gitti. Tamamen odağım <laughs> gitti. on dakika önceden de gitti işte, zorluyordum öyle de. Daha on ikiye yirmi dakika var. Bence şimdi bir beş on dakika mola vereyim. Matematiği on iki buçuğa kadar uzatayım ki konu bitsin. Çünkü konuyu bitiremedim. Bakın burada kim ölmüş, kim ölmüş. Belli. Bum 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 bum. Bum. Mola bitti, derse devam. İlerleyemiyorum. <laughs> Şimdilik matematiği durduruyorum abi. C'den önce bir daha bakarım veya C'den sonra. Saat on iki. Aslında var ya, on iki olmadan matematiği halledebilirdim. Ama ben geç başladığım için şeye. Derse. Neyse, neyse. Sırada İngilizce var. İngilizce'de okuma ve çeviri yapacağım. Bilmediğim kelimeleri Quizlet sözlüğüme ekleyeceğim. İngilizce bitti. Saat şu an bir kırk dört. Yani on üç kırk dört. on üç kırk dört. Ne kadar?
Hassiktir, hassiktir. Ha pardon, pardon. Kameranın şeymiş, karesiymiş. Ulan dedim ekran ekranda çizik çıktı sandım. Şunu kapatayım da. Ne kadar verimli geçti bilmiyorum ama yani A bir seviyesinin reading kısmını on ikide altısını bitirdim. Yarın da altısını bitireceğim. Aslında bugün şey de yapacaktım. Bir tane Discord sunucusu var, orada İngilizce konuşmayı deneyecektim. Hani konuşma pratiği yapacaktım. Ee, biraz yavaş ilerliyor gibiyim. O yüzden hani diğerlerine zamanım kalmayacak. O yüzden bugünlük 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 İngilizce yeter. Sıra Japonca'da. Bugün alfabeyi bitireceğim tamamen. Şey meseleleri falan var yani. Tamamen ezberleyemem de şeyleri not alacağım. Böyle üst nokta bir şeyler bir şeyler yuvarlak falan yumuşuyor bir şeyler oluyor. kırk altı tane harf var ben şu an Hirega Hire oh, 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 Hiragana. Sanırım Hiragana öğreniyorum. Ah oğlum ya. Tekrar etmeyince nasıl unutuyorum ya. Salak kafa. Öğrenmem gerekiyor. Bak başlıyorum. Öğreniyorum. Yani öğrenmeye yaklaşıyorum. Ama bırakıyorum. Bu sefer yine sıfıra düşüyor. Öğrenirsem eğer unutmayacağımı biliyorum o yüzden. Şimdi Japonca'yı şey yapalım. Yapalım. Aaa sikerim lan. Sikerim ulan. Delirtmeyin lan adam. Ama İngilizceye tik atma vakti. Tik. Oley be. Geriye kaldı bu kadar. Şunun yarısı bitti. Matematik. Geometri. Şimdi Japonca'ya başlayacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Pogu. Bitti. Evet. Ne? Yani matematik, İngilizce, Japonca, C.
Honda'yı da süpürdük. Devam. Japonca. Saat iki yirmi Saat iki yirmi bir. Şimdi ben Japonca'ya başlayacağım. Başlamayacağım. Japonca'ya başlıyorum lan. Japonca dersine başlayacağım. Çok yavaşım be. Çok oyalanıyorum. Neymiş ya? Saat on dört yirmi iki ben Japonca'ya yeni başlayacağım. Yani saat on dört yirmi iki ben Japonca'ya başlayacağım. Let's go abi. Devam. Şimdi alfabe çalışacağım. Quizlet üzerinden dur göstereyim. Evet, girdik mi şuna? Bak burada öğrene basacağım. Quizlet'ten. Sonra burada bayağı o kırk altı kelime var. Bunlar harf değil. Değil mi lan? Hece hece pardon. Bunlar hece sayılıyor. Harf sayılmıyor. Haberiniz olsun. Öyleymiş yani. Kitapta öyle yazıyor. Ben demiyorum. Tabii ki Japonca öğrenirken.
踊ってるだけで退場。それをそっかそっかって言って、お幸せについて討論。何が正義なんかって思う。
<laughs>
生意気そうにガム噛んで、それもいいないいなって思う。テレスコープ越しの感情、廊下に全部詰め込んだ。
Şimdi Japoncadan harfleri öğrenip biraz okuma alıştırması yapacağım. Bugün bu yeter. Sonra C, matematik, Adobe programları. Boş zamanım kalırsa Valorant oynayacağım arkadaşlarımla. iki yirmi dört oldu bile. Yapmam lazım. Hadi gitme. Ne oluyor lan? Ne diyor lan bu? S. Okay. So. As. As. O değildi.
A. Okay. Dur lan. Ü. Na. A, I, U, E, O. K, Ki, Ku, Ke, Ko. Sa, Şi, Su, Se, So. Ta. Şimdi Hiragana, Hiragana'da kırk altı tane hece var ama bu hecelerle bitmiyor Hiragana. Çünkü bunun değiştirilmiş halleri var. Mesela tırnak ve yuvarlak sembolü var. Onları koyunca bakayım, ben de tam bilmiyorum. Mesela K ile başlayan heceler G ile başlamaya başlıyor. S'ler Z'ye dönüşüyor. T'ler D'ye. Mesela H ve F var. Onlar da değişik. Tırnağa koyunca B, yuvarlak koyunca P'ye dönüşüyor. Özel iki tane de hece var. Şi ve Çi. Onlar da Şi Zu'ya dönüşüyor. Çi de J'ye dönüşüyor. Ama bunlarla da bitmiyor. Birleşik heceler varmış. Yeni fark ettim. Ben yeni gördüm. Onlardan otuz altı tane var. kırk altı öyle desek. otuz altı öyle desek. Bir dakika. Bakayım, bakayım. Yaklaşık yüz on tane hece varmış. Benim ezberleyeceğim. Ben daha kırk altı tanesini kırk altı tanesinin yüzde doksanı falan öğrenmişimdir yani. Yani yazabiliyorum da bu arada. Yani. Şöyle göstereyim abim. Burada alıştırmalar yapıyorum.
Falan filan. Ondan sonra bir yer keşfettim şu an. Yani bir yer keşfetmedim sadece. Yani kitabı devam ediyorum. Oraları atladım, bir döneceğim ama. Hemen şurada Watashi wa Akira desu. Mesela Akira desu. Burada isim Akira, Akira isim oluyor. Ben dedim hani kendi ismimi çevirmeyeyim de. Çünkü kendi yabancı bir isim Katakana ile yazılıyor. Ben daha katakana öğrenmedim, bilmiyorum. O yüzden gideyim de Japonların isimlerinden kendime isim seçeyim. Evet, kendime seçtiğim isim Ginjiro. Anlamı good silver, yani iyi gümüş. İyi gümüş. Gin-, Ginjiro ismini seçtim kendime. Yani ee, <laughs> Watashi wa Ginjiro, Watashi wa Ginjiro desu. <laughs> Watashi wa Gin, Ginjiro, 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 Ginjiro desu. Okay. Watashi wa Ginjiroje. Aa, ne dedim lan? Ginjiro. Ginjiro desu. Ginjiro desu. Ginjiro desu. Watashi wa Ginjiro desu. <laughs> Watashi wa Ginjiro desu. Watashi wa Ginjiro desu. Wat Watashi wa Ginjiro. Ah! Ginjiro diyorum ya. Ginjiro diyorum. Ginjiro ne ya? Neyse, Ginjiro benim Japon ismim lan. Watashi wa Ginjiro desu. Watashi wa Ginjiro desu. Ah! Watashi wa Ginjiro desu. Koyduk. <laughs> Kore ve Hun desu. Bu bir kitaptır dedim mesela. Yapacağım ulan. Öğreneceğim lan. Ama bir şey değil mi? Yine çok yavaşım. Sadece heceleri tekrar ettim. O kırk altı ana heceyi tekrar ettim. Daha yumuşatılmış hallerini falan filan. Neyse, Japonca için bir acelem yok. Bunu iki üç gün böyle uyumadan önce, yatmadan önce sürekli sürekli tekrar edeceğim. Hani önüme çıktıkça da hemen şeyini çizeceğim. Bununla çizilir mi bilmiyorum ama niye çizilmez? Why not?
Yani ismimi söylemeyi öğrendim bugün. kırk altı tane heceyi tekrar ettim. Tekrardan çünkü bayağı mesela iki üç hafta olmuştur kitabı alalı. Hani aldığım gibi başladım ama işte bayağı bir haftadır falan, belki iki haftadır tekrar etmiyorum. Şimdi bir tekrar ettim. Bugünlük Japoncayı bitiriyorum. Yarın devam edeceğim. Çok da güzel şarkı buldum ha. Bunu sallanarak. Şimdi Japoncayı da tikliyorum. Ben Japoncayı tikledim. Japonca İngilizce gitti. Matematik, C, Photoshop, Lightroom ve Premiere Pro kaldı.
届かないままの景色と温まることない痛みと肩を寄せ合って歩いていた遠いところへ行けるように、あなたの言う希望だとか夢に見た理想ならば、どんなに冷たくたって愛してみせるよ。笑えない日をたどったって変わらない今を呪ったって今。
Bak bu ne lan böyle? Ne yazdık lan?
私は銀白です。
Watashi wa Ginjiro desu. <laughs> Böyle değil. Böyle mi yazılıyor lan? Oğlum hangi Japoncayı çeviriyorsun sen lan? Kanji falan kullanıyor. Ben bilmiyor. Ben bilmiyor. Ben bilmiyor. Vallahi bilmiyorum. Watashi. Aa. Kanji öğrendim zaten. Nasıl yazılıyor ya? Bu ne? Gi. Tamam gi. Va nerede lan? Bu nasıl va ya? Va değil ki oğlum. Bu ha. Ha nasıl va olmuş lan? He, bak burada ilk sayfada yazıyor. Diyor ki önce tüm Japonca öğrenenlerin kafasını karıştıran ha hecesini değinelim. Bu hece cümle kurucu edattır. Özne ile yüklem arasında ilişki kurup cümlenin konusunu belirtir. Bu kitaptır. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Kore wa hon desu. Ya. O zaman bu kanalı şey için kullanacağım. Japonya'ya gitme yolculuğum.
Veya eğer gidebilirsem tabii ki. Japonya'ya, Japonya'ya giderken karşılaştığım şeyler, yaptığım şeyler. Şu an ben sıfır gibi bir şeyim yani. Ne matematiğim iyi, ne programlama dilim, ne gittiğim yani üniversite sınavından aldığım sıralama çok iyi. üç yüz elli bin. üç yüz altmış iki bin daha doğrusu. üç yüz elli bin olsaydı Ankara Üniversitesi'ne gidebilirdim. Neyse. Bakalım. Çalışalım. Beraber çalışalım. Kim izleyecek bilmiyorum ama. Bugün günlerden tarihin, bugün ayın yirmi dördü. Bugün küçük bir başlangıç yapmış olalım. Şimdi ben bu videoyu bitirip şey yapmayacağım. Bugünlük tamamen bitireceğim. Hatta bugün son oyunlarımı atayım. Atayım mı ya? Bol bol oyun oynayayım bugün. Kafam falan şey olsun. Yarın tam anlamıyla başlarız.